Yüksek frekanslı varlıklar, yani göksel öğretmenlerle iletişim kurmak, spiritüel yolculukta derin bir rehberlik ve bilgelik kaynağı sunar. Bu varlıklarla bağ kurmanın ilk adımı, zihinsel ve duygusal olarak arınmak, saf bir niyetle içsel huzura ulaşmaktır. Meditasyon, bu sürecin en etkili yöntemlerinden biridir. Sessiz ve sakin bir ortamda oturup, nefesinize odaklanarak zihninizi sakinleştirin. Kalbinizde saf bir niyetle rehberlik istemek, titreşiminizi yükseltir ve göksel öğretmenlerle rezonansa girmenizi sağlar. Dualar veya olumlamalar yoluyla onları davet etmek de önemlidir. Örneğin, "Yüksek rehberlerim, bana ışık tutun" gibi ifadeler kullanmak, enerjisel kapıları açar ve iletişimi kolaylaştırır. Sezgilerinize güvenmek çok önemlidir. Gelen ilhamlar, içsel ses ya da ani huzur duyguları, göksel öğretmenlerin yanıtı olabilir. Rüyalar da sıklıkla mesaj aldığımız alanlardır. Günlük tutarak rüyalarınızı ve meditasyon deneyimlerinizi kaydedin. Sabır ve düzenli pratikle bu yüksek bilinçli varlıklarla iletişiminiz güçlenir ve spiritüel yolculuğunuzda derin bir rehberlik alırsınız. Böylece yaşamınızda daha fazla farkındalık ve içsel denge sağlarsınız.